Merak ettim açıkçası.
Bağırmakla birinci olunmuyor, e, e, puan alınmıyor. E, yemekte de bunu göstermesi lazım Birsen Hanım.
Ve güzel yapsaydı da biz kötü deseydik yine anlardım tepkisini ama iki tane olmamış yemeğe eleştirdik, onları da kabul etmedi.
Yani çorba neyse ama pidenin elle tutulabilir hiçbir yanı yok.
Kesinlikle. Yani önümüze getirilecek bir tabak değildi o.
Kesinlikle yani. Kesinlikle. O eksik ürün çıkmaması adına son dakika yapılmış bir şey.
Ama pide pide değilse ba- bana göre eksiktir zaten menü.
Ya o sizin
Pideyi kapalı bekliyorduk.
Porsiyonda tabii sıkıntı var. Bir de hep söylüyorum yani artık buna daha da dikkat edeceğiz. Herkese eşit porsiyonda olmalı. Yani bu adamın şu kadarcık bir tanesi kendinde sırf kenar kabuk kalmış.
tabii.
Aslında bunu pideden sayamayız bir seninki. Yani normalde eksik menüye tabi tutmamız lazım da dur bakalım bir şeyleri tolere ediyoruz.
Evet, bence de eksik.
Hadi ilk hafta dedik. Hadi ikinci hafta mı ilerleyen günlerde bilemiyorum. Şimdi şöyle bir şey olacak. Yani ne oluyor biliyor musunuz? Bu işin en büyük e, tehlikesi şu. Şimdi bir yarışmacıyı tolere ediyoruz. Anlayışlı hadi ilk haftadır diyoruz. Hadi bilmem ne diyoruz. Hadi olur o kadar diyoruz. Sonra bütün yarışmacılar bunun arkasına sığınıp nasıl olsa anlayışlı davranıyorlar diye uğraşmayıp zamandan tasarruf etmek için pıçık pıçık yemekler yapıp getiriyorlar.
Öyle bir şey de yok.
E suistimal ediliyor bizim iyi niyetimiz.
Kesinlikle.
Yavaştan biz bunu sıkı tutup kusura bakmayın diyeceğiz, bu konuda taviz vermeyeceğiz ve istediğimiz porsiyonda olması gereken porsiyonda gelmezse baştan sona kadar on ay boyunca eksik menüye tabi tutacağız ya da herkesinkini görmezden geleceğiz. Ama bence e, birincisi doğru. Birsel ne oldu?
Kesinlikle.
Zuhal Hanım, e, Azat Bey bugün demiş ki butiktir putiktir ben böyle şeylerden anlamam.
Ne oldu?
Dün de görüntü değil.
Lutik putik ne ya? Ha sosuna.
Evet, Tenista sosuma.
O gene bir şeydi, demin dediğini duyacaktın sen.
Ne dedi?
Neyse boş ver, ben demem.
Birsel Hanım, süreniz
Azat Bey.
Birsen Hanım, siz kahve gelmişsiniz bu yarışmaya.
geçiyor. Bence servise
Evet,
Ben de tahmin
giderseniz.
aynı şeyi söylemiş.
ediyorum. Kalk, yok yok sizin
Onu duydum, o yüzden geldim.
Ama bilmeyebilir o sosu ya.
sizin sizin bilmediğim sos olabilir ama yemek olarak zaten e, anlatıldığı gibi bir yemek çıkmadı önümüze yani Zuhal Hanım.
Hayır, ana yemekle ilgili
Daha görmedin ama.
Yok, ana ana yemeği sadece sosunu ben e, bilmiyorum.
yorumunu söylüyor röportajda.
Sosundan
O sosun
Herkes
dolayı sos
o
bilemez canım.
sos sosundan dolayı.
sosun içine kesinlikle biber, közlenmiş biber, patlıcan, e, maydanoz, havuç bile
Giriyor değil mi?
Havuç, havuç.
koyan var. E,
Havuç da koyan var, evet.
Aynen.
tabii ki
Evet.
Ceviz.
bunu çok iyi. Bunlar genelde biz kahvaltı hazırlıyoruz çünkü. Bu sosa bayağı bir hakimim. İnşallah kendisi tabii ki kendisi yapmış e, olsa çok iyi olur.
Ha sen biliyorsun. O aramızda bilen süper.
E, Umarım yapmıştır ya da hazır almamıştır.
Evet evet ben de kahvaltıda yiyorum hani biliyorum ben de. Ama işte kahvaltı. Hani bir e, akşam yemeğinde davet sofrasında yemedim açıkçası.
Göreceğiz bakalım.
Zuhal Hanım kaç dakika oldu acaba?
Kaç dakika oldu Gürbüzcan?
Evet, kaç dakika?
Beş dakika bitti.
Beş bitti, altıncı dakikadayız.
E, Hemen hemen Zuhal Hanım çorbanın e, içine koyduğumuz malzemeyle beraber o da aynı. He, aynı.
Benziyor biraz.
Evet, aynı anda közlemiş muhtemelen.
Ben onu diyecektim yani patlıcan, biber,
Kesinlikle.
Hiç uğraşmamış.
Yani zamandan herhalde.
domates.
Tasarruf diyorsun.
Kesinlikle.
Hmm, bir uyan.